Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geceliğin saat iki. Sağ taraf sıfırlandı. Boss event başladı. Şu an çok güzel gidiyor bu arada boss event. Ta gecenin ikisi ve ırk var yani. P K bitmiyor. Bol yanıyor. Allah'tan bu sefer biraz eşit yani ortam. Buna vuruyorum çünkü hem sağ N P veriyor hem de içinden Krowaz falan atabiliyor. Sağ N P de önemli şu an benim için. Uyurken falan kimde kaldı? Bende mi kaldı? Kalmadı. Varıyor, ben de alt attı. Az önce şurayı gösteririm şimdi. Çok güzel droplar aldım. İki tane büyük boss drop'u aldık ama ne yazık ki şey çıkmadı bize. Büyük droplar çıkmadı yani normal. <clears throat> Bu asaslar da bizi mahvediyor ya. Çarı şuraya park edeyim. Ha çıktı bak. Bunlar iyi mesela. Bundan bir tane alsam. Tekse geçelim biraz. Bundan bir drop alsam kafi benim için ya. Buradan sağa mı gitsek sola mı gitsek? Sağ gibi. Kalmadı. İnsanlar sola gitti. Sol gerek yok. Bize N P de gerekli. Ondan az kişideki yere vurmak daha iyi gibi. P K'da buradan şuraya şimdi at atacak. Aynen. Bu attan güzel N P alırız. Baştan beri vurursak ölmeden. yedi K olmuş bile ya. on K yapsam iyi, hiç olmazsa uyurken bir yere atarım çarı. Ekip geldi ama. Bir şeylerin basık değil. Ne basık değil, bu değil, bu değil.
Az vurduk buna ya. Aynen. Çok kitledi. Kaç oldu? dokuz, dokuz K oldu. Güzel. Amacımız da zaten S N P kasmaktı biraz. Ama bir tane de drop gelse güzel olur. Az önce birisine yedi kağıdı attı. Ah, o bir kişi biz olsaydık şu an köşeydik yani. Belki bir gün bize de çıkar yani, pes etmek yok. Yani kutuyu alabiliyoruz. İçinden bir ihtimal atar yani. Niye atmasın? Ya az önce o kadar kişinin içinden Ultima drop'unu aldık. Felankor drop'unu aldık. Şu bir tanesi Felankor'dan, bir tanesi Ultima'dan geldi. Hatta bak rol, rol iki tane. Bakalım devam. Neler alabileceğiz gösteririm ileride. Evet, kısa bir göstereyim neler aldığımı. iki K K C aldık. İşte iki tane büyük drop'tan bunu aldık. En son bir tane de Kristal Yellow aldık. Fena geçmedi yani, güzel. Şu an bir on beş kill daha yapıp şuraya on K yapıp artık ben de yatarım. Arkadaşlar selamünaleyküm. Gene en sevdiğimiz etkinlikteyiz. K C kasma etkinliği ve işte Crimson Chest ve ihtiyacı olana X P. Şu an bunların fiyatı yedi yüz sekiz yüz K arasında değişiyor.
Birazcık farmı saldık. Çünkü çok farm yaptığım zaman e, bazı kişiler güçsüz falan sanıyor. Ama işte gördüğünüz gibi iki gündür farm atmıyorum. Dragon'u çıkarttık. Ya farm atmayı severim. Ya şimdi yalan yok ama atmazsam da atmam yani. Umurumda da olmaz. E bunu bazı arkadaşlar bilmiyordu. Yavaş yavaş öğrettik. Onun dışında iyi gidiyor. Server şu an canlı. Hala her şey, kutular falan çok para ediyor. Yani farm atmasam bile bakayım bir bankaya koymuşum. Yani bu boosted kutulardan falan veriyor. iki iki falan atıyor artık. Eskiden bir birdi. Şu an iki iki atıyor. Onların tanesi de on on beşe. P K atarak da farmını yapabiliyorsun yani. Şu ara humanlar güçsüz çünkü. Yani biraz tüm ırk karuslarda olduğu için P K atan adamlar. E, haliyle vuruyorlar. E, karşılık vermek gerek yani. Yapacak bir şey yok. Genelde bu oyunda tek olduğumuz için kendi başımızın çaresine baktım. Bu arada bu Dragon'u e, hiç partiyle falan girmeden yani tek başına solo P K atarak yaptım. E, çok bir şey değil bu arada. otuz dört K. Bakalım gittiği yere kadar gideriz. Bakalım ilerleyen zamanlarda kesit kesit paylaşırım size. Ne yaptık, ne ettik, nasıl gidiyor şeklinde. Devam. Şurayı da bir vurayım. Kaoston'u kestiler de bu bize kalmaz büyük ihtimal ya. Son vuruş yapabilecek mi, yapamadık. Devam. Go go go. Bu da eşit met class. Normalde bunu oynamıyordum. Bunda dinlenme süreci geçiriyordum ama buradaki ödülleri de güncellediler. Yarım saat falan sürüyor galiba. Hazır S C'mizde basılıyken biraz arkayı darlayalım.
Şu adamı keselim mesela şurada. Tanıdık var mı? Şu kim? Azimut. Bu az önce vurmuş muydu bana? Az önce öldüm çünkü. Bilmiyorum vurdu mu vurmadı mı. Neyse ellemeyelim bunları. Şu adamı hiç kesmedim. Şuna bir tane vurayım ya. Normalde tanıdıklarımı o kadar vurmayı istemiyorum ama şu an P K atıyoruz yani, yapacak bir şey yok. Kim bu? Gel sen de gel. Ton atma da kapışak. İyi, biraz azalttı canımızı. Bu kim? İkiniz gelmeyin ama. İstiyor musun gerçekten sen bir daha ölmeyi kanka? Canımı toplayana kadar o da mı vuracak? Vallahi o da vuracak ya. Oğlum atsana şunu. Tamam, canımı toplayıp seni de keseceğim. Kaçma kaçma. <laughs> Sen de öleceksin. Kaçma, bekle. Gel ben, sen üç ve beşli girersin. Dibime girersin. Oğlum öl lan. Bu canı toplamak da şimdi dert. Şey yok ya. Kaç oldu? on beş olacak. Görevi de bitirelim de insanlar atsın farmını biraz. Şu adamı vururum mesela. Oğlum biri de kapışsın yani. Dönsün vursun ya. on sekiz dakikada bir kill daha biter belki ya. Şurada bug'a girmiş. Ya bunları refresh yapmak istemem ama yapalım.
Kim bu? Aha, gel buraya gel. Az önce vuruyordun. Şimdi farm mı atacaksın kanka? O vurmasa orada gitseydi bana salardım. Yani ben onu o kadar darlamayı sevmiyorum milleti ama. Bak adam otur kalk yapıyor efendi gibi. Bir kere kestim, daha kesmem yani. Şu azimutu keselim. Ondan sonra bunu keseriz. Burada üç tane adam var. Kim bu? Quick. Ne demiş? Lan bırak farm'a gideceğim. Adam gibi V S de atmıyor. <laughs> Adam gibi V S daha nasıl farm V S atacağız abi? Burayı boşalttık. Burada iz kesin adam vardır ya. Ah gene bu adam. Oğlum bu kim bunlar ya? Of oğlum D K C çok iyi ya. Bunun sekizini bulmam lazım. dokuz çok para da. Evet, adamlara attırmıyoruz da yani yapacak bir şey yok. Kim bu? Azimut. Bu kim normalde? Price mıymış? Price'mış. Ha, seni çok kestim oğlum ya. Kimsin ki sen? Gariban bir adam. Kesmeyeceğim, tamam, takıl kanka. Başka adam kalmadı büyük ihtimalle ya. Bunları da kesmeyelim abi. Üstü dolmuş mu bunun? Yok.
beş kill oldu. on kill. Bowl'dan alırız olmadı. Bowl'u atalım bir de. Ha, savaş varmış on beş dakikaya.